Avrupa'yı oluşturan ülkelerin tamamı Hristiyanlığın inanç esaslarıyla, Hristiyan gelenekleri ve değerleriyle yoğrulmuşlardır. Hristiyanlık düşüncesini Avrupa'dan ayrı düşünmek mümkün değildir. Helsinki zirvesinden sonra İtalyan piskoposlarının gazetesi L'Avvenir'den yer alan şu görüşler bu gerçeğin en açık ispatıdır. Müslüman Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi kimliğimize gölge düşürür. Yan yana büyüyen Hristiyan gelenekleriyle şekillenen Avrupa medeniyetinin <clears throat> temellerindeki ittifakları sarsar. Unutmayalım ki Avrupa fikri başlı başına düşman Türklere, Türkiye'nin başını çektiği İslam dünyasına karşı gelişmiştir. Yani bu birlik bize karşı kurulmuştur. Ankara ile yakın ilişkilere girişmeye evet ama farklı tarihi ve kültürel gerçekler farklı kalmalıdır diyorlar. Yine aralarında Almanya eski Cumhurbaşkanı Richard Eisecker, Portekiz eski Başbakanı Mario Soares, Fransa eski Başbakanı Raymond Barre'ın da yer aldığı 22 kişi Fransa'da yayınlanan Le Monde gazetesinde Ekim 2003'te verdikleri bir basın açıklamasında şöyle ifade ediliyor. Hristiyanlığın Avrupa'nın insan hakları ve hoşgörü gibi fikirlere önemli katkıda bulunduğu ve Avrupa toplumlarının katı bir laiklik vizyonu içinde olmaması gerektiği vurgulanmıştır. Şimdi dilerseniz Avrupa medeniyetini biraz tanıyalım. Metin Aydoğan'ın Yönetim Gelenekleri ve Türkler adlı eserinden Avrupalılar Hristiyanlığı kabul ettikten sonra vücut temizliğini bilmez durumdaydılar ve çok pistiler. Hristiyan rahipler birkaç yüzyıl önce dek yıkanmayı hoş görmüyorlardı. Onlara göre yıkanmamış ellerle yemek yemek insanı kirletmezdi. Pisliği dinsel bir koruyucu olarak görürlerdi. Pisliğin ürünü olan bitler Tanrı'nın incisi ve azizliğin belirtisi sayılırdı. Din büyükleri, yüce azizler ırmak geçmek dışında ayaklarının suya hiç değmediğini söyleyerek övünürlerdi.
İspanya Kraliçesi Isabella hayatı boyunca iki kez banyo almıştır. Geçmişi böyle şekillenmiş olan Avrupa medeniyeti bugün büyük bir sosyal ve ahlaki çöküntü içerisindedir. Avrupa Birliği İstatistik Kurumlarından Eurostat'ın yaptığı araştırmaya göre 2002 yılı içinde Avrupa Birliği ülkelerinde doğan çocukların %30'u evlilik dışıdır. Bu rakam Danimarka, İsviçre gibi ülkelerde %53'lere çıkmaktadır. Avrupa Birliği Uyuşturucu İzleme Merkezi'nin araştırmalarına göre Avrupa Birliği ülkelerinde 15-35 yaş arası kişilerin %20'si hayatlarında en az bir kez esrar kullanmıştır. Yine aynı rapora göre Avrupa Birliği ülkeleri dünyanın en büyük esrar pazarıdır. Danimarka'da 15-16 yaş arasındaki gençlerin %89'u en az bir kez hastanelik olacak kadar sarhoş olmuşlardır. AB üyesi 15 ülkede son bir yılda hırsızlık oranı %5, onda 5 artmıştır. 22,5 milyar euroluk hırsızlık bir yılda gerçekleşmektedir. Belçika'da 2002 yılı içinde silahlı soygun oranında %37 artış vardır. Fransa'da halkın %75'i geleceğine güvenle bakamıyor. Fransa'nın nüfusunun %13'ü işsiz, işsizlik bir senede %2,5 değerinde bu ülkede artmıştır. Grek ve Helen kültürüne dayanan Batı medeniyetinin kadınlara bakışı ise şu şekildedir. Yine bu konuda Metin Aydoğan'ın aynı eserinden öğrendiğimize göre Atina demokrasisi kadınları kölelerle bir tutar. Baba kızını istediği adama satabilir. Kadın erkeğin kendisi için verdiği karara uymak zorundadır. Koca karısını değiştirmek veya başkasına verme hakkına sahiptir. Aristo, erkek yaratılıştan üstündür. Kadın ondan aşağıdır. Erkek buyurur, kadın boyun eğer. Bu kaçınılması imkansız bir kuraldır demektedir. Avrupa'da kadının hali bu iken aynı yıllarda Türk kültürü kadına ayrı bir önem vermiştir.
Türk ailesinde erkeğin olduğu kadar kadının da sözü geçerlidir. Bir genç kız gelin gittiği evde söz sahibi olurdu. Kocasının ölmesi halinde malların ve çocukların velayeti ona kalırdı. Ünlü İtalyan gezgini Marco Polo eserinde Türk kadınları dünyanın en temiz, en ahlaklı kadınları olduğunu söylemektedir. Eski Türklerde herhangi bir buyruk yazıldığı zaman, altında hem Hakan'ın hem de eşinin yani hatununun imzası olmasa geçerli değildi. Hatunun imzalamadığı buyruk uygulanamazdı. Tarihçi İbn Cübeyr, Türk ülkelerine kadına gösterilen saygıyı başka dünyanın hiçbir yerinde gösterilmediğini ifade etmektedir. Hülasa edersek, birbirine tamamen zıt iki medeniyet, Avrupa ve Türk İslam medeniyetidir. Ne hazin tecellidir ki bugün Avrupa Birliği'nin bir parçası olmaya uğraşmaktayız. Bu yolda Avrupa bizden vatanımızın parçalanması sonucunu doğuracak sayısız taviz talep etmekte ve mevcut iktidar bu talepleri tek tek maalesef yerine getirmektedir. Sevgili kardeşlerim, Avrupa kabul etsek de etmesek de çöküşe doğru gitmektedir. Avrupa'nın üretimi pahalıya mal